Radyo Gedik'in sevgili dinleyicileri, merhabalar. Bugün zamanın usulca durduğu, her taşında tarihin, her köşesinde nostaljinin fısıldadığı bir masal diyarına, Safranbolu'ya uzanıyoruz. Bu kadim kent, sanki bir şairin kaleminden dökülmüş dizeler gibi her adımda ruhu okşayan, her bakışta kalbi titreten bir destandır. Safranbolu sadece bir yer değil, bir haldir. İnsanın özüne dönüp varoluşun sade güzelliğini hatırladığı bir aynadır. Asım Yazar'ın dizeleriyle Safranbolu'nun ruhu adeta bir nakış gibi işlenir. Sarı çiçek dağların, arslanların, bağların eteklerine yatmış, öyle uyuyakalmış. Bu dizeler kentin dağlarla kucaklaşan sakinliğini, doğayla uyumunu anlatır. Safranbolu bir rüyanın kucağında dinlenen bir sevgili gibidir. İlkbahar Safranbolu'ya bir taze gelin neşesiyle gelir. Kiraz ağaçlarının çiçekleri konakların bahçelerinde kar gibi yağar. Her dal pembe ve beyazın dansıyla süslenir. Çarşıdaki taş sokaklar sabahın çiğiyle ıslanır. Güneş ışınları Arnavut kaldırımlarında kırılırken adeta bir mücevher gibi parlar. Safran tarlaları mor bir deniz gibi dalgalanır. Her bir çiçek toprağın uyanışını müjdeler. Konakların ahşap pencereleri açılır, içeriye bahar kokusu dolar. Avlular çocuk kahkahaları ve kuş cıvıltılarıyla canlanır. Hıdırlık Tepesi'nde rüzgar baharın taze nefesini taşır. Buradan bakıldığında Safranbolu bir tablo gibi uzanır. Her sokağın çatısı bir bahar dalı, her sokak bir yaşam şarkısıdır. Hüseyin Avni Cinozoğlu'nun Safranbolu'da Zaman şiirinden bir mısra baharın bakın ruhunu nasıl yakalıyor. Sebillere yazılı masalları, çağların, sesleri taş minarelerde. Bu dizeler baharın Safranbolu'da bir masal gibi aktığını, her köşede çağların nefesini taşıdığını fısıldar. Safranbolu, tarihle dans eden bir mirasın vatanıdır. Bu yüzden ki on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dörtte UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne alınarak Dünya Kenti unvanına kavuşmuş, Osmanlı'nın zarif bir özeti gibi asırlardır dimdik ayakta durur.
Antik çağlardan Roma'ya, Bizans'tan Osmanlı'ya uzanan bir yolculuğun izlerini taşır. Ancak ruhunu on üçüncü yüzyılda Türk egemenliğine geçtiğinde bulmuştur. Sekiz asır boyunca ne savaşın ne de işgalin gölgesine teslim olmuş, İpek ve baharat yolunun kavşağında bir inci gibi parlayarak geleneklerini, göreneklerini bir nakış gibi işlemiştir. Arnavut kaldırımlı sokakları, hanları, hamamları, çeşmeleri, camileri ve köprüleriyle adeta bir açık hava müzesidir. Her bir taş bir çağın hikayesini fısıldar. Yaz Safranbolu'ya bir dostun kucaklaması gibi iner. Konakların avluları gölgeli serinlikleriyle bir sığınak olur. Asırlık taşlar günün sıcağını emerken serin bir dokunuş sunar. Çarşıda esnaf dükkanların önüne sandalye atar, bir fincan kahvenin buğusu sohbetlerin sıcaklığıyla harmanlanır. Tokatlı Kanyonu'nda sular çağlayan bir şarkı gibi akar. Kristal terasta cam zeminin altında bu melodiyi dinleyenler doğanın kalbine dokunur. Bağlar üzüm salkımlarıyla dolar, çavuş üzümünün tatlı lezzeti yaz sofralarının baş tacıdır. Akşamüstü Hıdırlık Tepesi'nde güneş batarken gökyüzü turuncu ve morun dansına sahne olur. Safranbolu bir ressamın fırçasından çıkmış gibi ışıldar. Tahir Karauğuz'un Devre-i Kaside şiirinden bir kesitle devam edelim ki yazın bereketini çok güzel anlatan bir dizedir. Safranbolu'nun bağları bir mislü behadır. Salkımları yakut ile tartılsa sezadır. Bu dizeler yazın Safranbolu'da bir bolluk ve güzellik şöleni olduğunu, her salkımın bir mücevher gibi parladığını söyler. Bu kentte sokaklar sadece ahşap ve taştan ibaret değildir. Her birinde bir yaşam, bir anı, bir nefes saklıdır. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılın zarif elleriyle örülen bu evler, üç katlı, altı sekiz odalı, estetiğin ve ihtiyacın kucaklaştığı yapılardır. Osmanlı ahşap mimarisiyle Rum taş işçiliğinin buluştuğu bu konaklar, çiçek buketleriyle süslü duvarlarında, mavi zemin üzerine işlenmiş hilallerle, hatta koyucu geyik boynuzlarıyla adeta bir şiir gibidir.
Kim geldi penceresi ise iki yüz elli yıllık bir sırdaş gibi ev halkına kimin kapıyı çaldığını usulca haber verir. Misafirin cinsiyetine göre kapıyı açan elleri yönlendirir, istenmeyen bir gölge ise sessizce geri çevrilir. Gazeteci yazar Aytekin Kuş'un kaleminden dökülen bir kitap, bu konakların ruhunu geleceğe taşımak için otuz konağın hikayesini iki yüzden fazla insanın anılarını bir araya getirmiştir. Kuş'un dediği gibi hatıraları olmayan geçmiş, hafızası silik, geleceği de fakir kalır. Safranbolu'nun binin üzerinde tescilli evi restore edilerek turizme kucak açsa da yangın tehlikesi gibi gölgeler altında korunmayı bekler. Sonbahar Safranbolu'ya altın sarısı bir hüzünle gelir. Yapraklar taş sokaklarda bir halı gibi serilir. Her adımda çıtırtılar bir veda şarkısı gibi yankılanır. Konakların ahşap cumbaları sararan yapraklarla süslenir. Rüzgar geçmişin hikayelerini taşıyarak sokaklarda dolanır. Safran tarlaları hasat zamanıyla canlanır. Mor çiçekler toprağın son hediyesi olarak toplanır. İncekaya su kemerinin gölgesinde sular daha ağır, daha düşünceli akar. Kemerlerin taşları sonbaharın melankolisine tanıklık eder. Çarşıda esnafın soba başında anlattığı hikayeler dumanla birlikte gökyüzüne yükselir. Hıdırlık Tepesi'nde sonbaharın renk cümbüşü bir tablo gibi açılır. Kasaba, sarı, kırmızı ve turuncunun harmonisiyle bir şairin düşü olur. Şair demişken Şevket Özkök'ün dizeleri bu mevsimin bakın nasıl ruhunu yakalamış. Adın gönüllerde unutulmasın, güzeller güzeli yar Safranbolu. Bu mısralar sonbaharın Safranbolu'da bir sevgili gibi unutulmaz bir güzellikle kucaklandığını anlatır. Safranbolu'nun ruhunu keşfetmek için bir gezgin olarak çarşıya adım atmalısınız. Çarşı kasabanın kalbi ve bir zaman tünelidir. Yemeniciler Arastası'nda el sanatlarının naif tınısı, demircilerin örsünden yükselen çekiç sesleriyle birleşir. Burada bir fincan Türk kahvesinin kırk yıllık hatırı esnafın gülümseyen yüzlerinde can bulur. Kaymakamlar Sokağı geçmişin zarif bir aynasıdır. Odalarında gezerken Osmanlı'nın ince zevki ahşap tavanlardaki oymalarda, halıların desenlerinde fısıldar. Hıdırlık Tepesi'ne tırmanan yolcu kasabanın panoramasında kaybolur. Buradan bakıldığında Safranbolu bir tablo gibi uzanır. Her sokağın çatısı bir fırça darbesi, her sokak bir renk cümbüşüdür.
Bulak Mencilis Mağarası doğanın gizli bir mabedi gibi damla taşların sessiz şarkısını fısıldar. Yörük Köyü konaklarıyla bir başka masal anlatır. Her ev bir başka çağın kapısını aralar. Kış Safranbolu'yu bir masal kitabına çevirir. Konakların çatıları beyaz bir örtüyle kaplanır, bacalardan tüten duman kasabanın ruhunu gökyüzüne taşır. Taş sokaklar karla örtülür, her adım sessiz bir hikayenin izini bırakır. Çarşıda soba başında demlenen çay dumanıyla birlikte nostaljiyi taşır. İncekaya Su Kemeri karla kaplı taşlarıyla bir heykel gibi durur, sular soğuğa rağmen usulca akmaya devam eder. Hıdırlık Tepesi'nde karla kaplı Safranbolu bir rüya gibi uzanır. Her konak bir masal kahramanı gibi sessizce bekler. Yörük Köyü'nün dar sokakları kar taneleriyle dans eder. Her ev sıcak bir ocak başında anlatılan hikayelerle canlanır. Kış, Safranbolu'da sadece soğuk değil, bir içe dönüş, bir sükunet zamanıdır. Aslan Kaynardağ'ın Safranbolu'da Arasta şiirinden bir dizi seslendirmek istiyorum. El işçiliğiyle zamana meydan okur ustalar. Çarşıda bir nakış gibi işlenir hayat. İşte bu dizeler kışın Safranbolu'da bile el sanatlarının, yaşamın sıcaklığının devam ettiğini anlatır. Safranbolu, sanatçıların ve şairlerin ilham perisidir. Süha Arın'ın bin dokuz yüz yetmiş altıda çektiği Safranbolu'da Zaman belgeseli, kentin ruhunu bir ayna gibi yansıtır. Zamanın akışını, sanayileşmenin gölgesinde kaybolan gelenekleri, dünle geleceğin bağını anlatır. Bu eser bin dokuz yüz yetmiş yedide Altın Portakal'la taçlanarak Safranbolu'nun kaderini değiştirmiştir. Hüseyin Avni Cinozoğlu'nun dizeleri, Safranbolu'da zamanda sebillere yazılmış masalları, taş minarelerdeki çağların sesini nargile dumanında hüzün ustasını anlatır. Nargile içilen kahvelerde zaman hüzün ustasıdır. Meriç Bilgin'in Bir Devri Alem Safranbolu Masalı romanı kentin kültürünü bir tarih belgeseli gibi işler. Tahir Karaoğuz salkımları yakutlara benzetir. Şevket Özkök, güzeller güzeli yar Safranbolu diyerek kenti unutulmaz kılar. Asım Yazar'ın dizelerinde Safranbolu evleri penguenler gibi birbirine sokulmuş dostluklar kurmuştur. Niyazi Şengül'ün Safranbolu şarkısı ise sen ne güzel beldesin, sayfaların tarih dolu diyerek kentin namesini gökyüzüne taşır. Seyretsem senelerce doymam sana Safranbolu.
Safranbolu'nun halk bilimi masallarla, efsanelerle, ninnilerle doludur. Mezarlıklardan kozalak alanların yanan evleri, ağırlaşan yükleri, şerbetle iyileşen hastalar bu kentin inançlarını, ataların ruhunu yaşatır. Her anlatı sade diliyle toplumsal belleği diri tutar. Belediye Başkanı Elif Köse'nin dediği gibi Safranbolu sadece taş ve ahşap değildir. Güzelliğe, sevgiye, doğallığa, saygıya, hoşgörüye susayanların sığınağıdır. Kadın üretici pazarıyla, serpme kahvaltılarla, safranla tatlandırılmış lezzetlerle, maniye domatesi ve çavuş üzümüyle bu kent yaşamın ta kendisidir. Gördüğünüz gibi Safranbolu her mevsimde başka bir ruh taşır. Yılmaz Savaş'ın dizeleriyle Safranbolu'nun mirası bir müze gibi dünyaya açılır. Bize miras oldun dünyaya müze, söze gerek yok bakıver maziye ve öze. Unutamam seni müze kent Safranbolu. Bu dizeler kentin her mevsimde, her çağda bir hazine olduğunu anlatır. Gökyüzü akşamüstü turuncuya çaldığında çarşıda bir mola, felsefenin ta kendisi olur. Zaman burada acele etmez. Bir fincanın buğusunda, bir dost sohbetinde, bir sokağın sessizliğinde kendini bulur. Safranbolu sadece bir kent değil, bir histir. İnsanın kalbine usulca dokunan, geçmişle geleceği birleştiren bir masaldır. Safranbolu sadece mimarisiyle değil, kültürel zenginliğiyle de bir hazinedir. Demirciler, bakırcılar, kalaycılar ve semerciler çarşıları lonca sisteminin izlerini taşır. Her bir dükkan bir ustanın alın teriyle yoğrulmuş bir hikaye anlatır. Yemeniciler arasında el yapımı hediyelikler kentin ruhunu avuçlarınıza bırakır. Sadrazam Eziyet Mehmet Paşa'nın on sekizinci yüzyılda yaptırdığı İncekaya Su Kemeri sadece bir mimari şaheser değil, aynı zamanda kentin suyla olan bağını simgeler. Bulak Mencilis Mağarası doğanın derinliklerinde bir sır gibi saklanır. Damla taşların her biri binlerce yılın sabırlı sanatını sergiler. Yörük Köyü kendi konaklarıyla başka bir zaman diliminden fısıldar. Her ev bir ailenin, bir çağın öyküsünü taşır. Safranbolu'nun lezzetleri de bir başka masaldır. Serpme kahvaltılar, el yapımı martılar, peruhi çeşitleri, safranın tatlı dokunuşlarıyla zenginleşen tatlılar, kentin ruhunu damaklara taşır. Belediye serasına yetişen maniye domatesi, çavuş üzümü, her biri toprağın bereketini yansıtır. Bahattin Tunç'un Nostalji Gezi Evi altmış yıllık antika eşyalarla geçmişe bir kapı aralar. Her obje bir başka hayatın izini taşır.
Bugün Safranbolu'yu işledik. Neden Safranbolu dersek, Safranbolu bir UNESCO Dünya Mirası kentidir. elli bin kültür ve tabiat varlığının bin dört yüzünü kendi içerisinde barındırır. Kendini koruyan kent ve korumanın başkentidir. Açık hava müzesi atmosferiyle Osmanlı'nın şehir hayatını, kültürünü, mimarisini günümüze taşır. Doğal güzellikleriyle, Tokatlı kalyonuyla, yaylalarıyla, tepetaklak evlerle farklı bir deneyim sunar. Safranbolu sadece bir kent değil, bir yaşam biçimidir. Her mevsimde, her köşesinde insanın ruhuna dokunan bir masaldır. Her zaman olduğu gibi kültürle sanatla kalın, edebiyatla kalın, hoşça kalın.